Nevşehir'de birçok vatandaş okulların kapanmasıyla ve yaklaşan Kurban Bayramı tatili için plan yapmaya başladı. Seyahat firmaları vatandaşlara biletlere zam gelebileceği konusunda uyardı. Kurban Bayramı tatilinin yaklaşması ve okulların yaz tatiline girecek olmasıyla birçok vatandaş ya memleketine gitmek için ya da bayramını tatil yaparak geçirmek için plan yapmaya başladı. Öte yandan bayramdan 2 gün önce okulların kapanması sebebiyle de şehirler arası yolculuk mevzusunda yoğunluk yaşanması bekleniyor. Seyahat firmaları vatandaşları hem zam hem de yoğunluktan dolayı biletleri erken almaları konusunda uyardı.